Biz ölünce kadar yetişemeyiz yani. Ben incir yazıldım.
Geçen sene şişeye kestim, içine attım. Kökler saçaklanıyor ya.
Bölgemizde 3 ilçemizde meydana gelen yangında gerçekten o gün içinde ciğerlerimiz yandı. Üreticimizin zeytin ve incir ağaçlarına ciddi kayıplar oldu. Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun yaptığı toplantılarda yerinde tespitlerle mağdur olan ağaçlarını ve ürünlerini kaybeden çiftçimize destek olmak için Aydın'ın coğrafi tescilli ürünü olan memecik zeytin fidanı ve sarılop incir fidanı dağıtımı yapıyoruz vatandaşlarımıza. İnşallah Aydın'daki bu mağdur vatandaşlarımız ve bütün vatandaşlarımız bu desteklerimizle tekrar üretime devam edecekler. Yaklaşık 500 yıllık bir geçmişi olan bu zeytin ağaçlarımızı tekrar bu desteğimizle birlikte tekrar küllerinden doğacak. Memleket şairimiz Nazım Hikmet'in dediği gibi öylesine ciddiye alacaksın ki hayatı. Şimdi bile mesela zeytin dikeceksin. Biz Aydın geleceğini ciddiye alıyoruz. Bu ciddiyetle de çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Büyükşehir Belediye'miz çiftçimizin ve vatandaşımızın her zaman yanında olacak.
Aşağı yukarı yanan ağaçlarımızın içinde 50 yıllık var, 300 yıllık var, 400 yıllık var. 350 tane zeytin ağacımız Komple yandı. Vallahi gittiğimiz gördüğümüz zaman sanki bir cehennem alameti gibi bir şeydi. Çok felaket bir yangın vardı. Allah kimsenin başına vermesin. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'na minnettarız efendim. Çiftçilerin her zaman yanında. Çiftçiyi güçlendirirsen çiftçi milletin efendisi olur. Bu çiftçiyi de güçlendirmek Sayın Özlem Çerçioğlu'na nasip olmuştur. Ve çiftçi bunun sayesinde güçlenecektir efendim. Allah razı olsun Özlem Başkanımızdan.
250-300 ağaç yanmıştı bizim hepimizin.
Yanarken bir şey yapamadık ki. Karşıdan baktık yani, ağladık, bayıldık, hastanelik olduk yani. Benim babam çok zorluklarla aldı oraya. Almanya'ya gitmişti. Almanya'dan senelerce çalıştı, o zeytinliği aldı. Kimisi apartmanı alıyor, biz zeytinlik aldık. Onlar da yandı, kül oldu yani.
Yandı. Bizim.
Senelerce zeytinyağı yiyorduk.
Yine iyi kötü satıyorduk yine iyi kötü.
Yine satıyorduk.
Ama hani şeyimiz hep gitti. Emeğimiz gitti hep boşuna.
Özlem Başkanımız çok sağ olsun. Yanımızda oldu. Devamlı aradılar. En azından içimiz serinledi. Sağ olsun.
Her sabah kalktığımda kapkara dağı görüyordum ve içi kararıyor tabii insanın. O dönem Özlem Başkan da gelmişti incelemelerde, yerinde incelemeler yapmak için. Sözünü tuttu, bizi utandırdı. Biz utanalım. Bu doğa sonuçta hepimizin, yani belediyecilik şehir içinde kaldırım yapmak değil, asfalt dökmek değil. Belediyecilik vatandaşın olduğu her yere dokunmak, tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili. Sonuçta bu bölge incirin, zeytinin ana vatanı. Dolayısıyla burada bugün bu fidanların dağıtılıyor olmasının böylesi bir özel bir anlamı da var. Yani çünkü bu bölgenin bitkisi bunlar. Süsleme amaçlı bir ağaç ekilseydi ben bu kadar mutlu olmazdım. Yani buranın geçim kaynağı, buranın doğasına uygun ağaçlar bunlar. Bunun seçimi bile yani bu konuyu önemsenerek yaptığını gösteriliyor aslında. Yani hani dostlar alışverişte görülsün diye yapılmamış yani. Bunun için de tekrar teşekkür ediyorum yani.
Yangında mağdur olanlardan birisiyim. Sağ olsun Özlem Başkanım bizim yangından zarar gördüğümüz şeylere gidermeye çalıştı, verdiği için teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepinizden. Kökten yandı gitti. Bütün ağaçlarımız yandı. Allah ne yapalım? Allah canımızı zeval vermesin. Çok şükür bu halimize, bugünlerimize.
Ağustos'un 3'ünde 4'ünde Pınardere mahallemizde çıkan yangın İmamköy'ünden başladı. Ve büyük acılar içinde ciğerlerimiz yandı. Yaralarımız yavaş yavaş başkanımız sarıyor. Allah razı olsun. Köylümüz, vatandaşımız Çerçioğlu başkanımıza ve Barış başkanımıza teşekkürlerini sunuyor.